Arkadaşlar şimdi biz parkur parka geldik. Biz ben buradan çıkıp Ama bana da düştü.
Evet şimdi Elif parkura başlıyor. Şimdi önce burada bir tırmanma parkuru var. Buradan parkın üstüne çıkacağız.
O önce o, o oynuyorsun sonra ben oynuyorum.
Tamam. Şimdi Elif tırmanıyor. Bakalım başarabilecek. Wow, hem de 3 adımda çıkabildin Elif. Aferin sana.
Önce şimdi ben.
Şimdi evet. Döne döne bir yere gidiyoruz. Wow, bir köprüye geldik. Oo, çok sesli bir köprü. Zıp. Oo, kırılmış. Evet, onu bırakalım. Aferin düzelt. Evet gel. Yürü bakalım. Şimdi kö- parkurumuzda neresi var şimdi? Halatlar. Halatlara geldik.
Evet. Evet.
Bu bir denge halatı. Bakalım Elif düşmeden başarabilecek mi geçmeyi? Bitirmek üzeresin. Aferin sana. Wow, burası da bitti. Şimdi dönüyoruz.
Kırıldı. Hayır. Dur buradan da tek. O ben buradan bir zıplıyorum çocuğun üstüne biniyorum.
Evet, parkur nereye gidiyor? Şimdi buradan aşağı inmemiz gerekiyor.
Parkur burada diyor. Bebeği adalet ediyor.
Evet, şimdi buradan inmemiz gerekiyor. Hadi bakalım. Oradan mı ineceksin? Hayır, çok yüksek orası.
Aa,
Buralara basarak inebilirsin.
Öf kaydıraktan bir geldi.
Evet.
Şimdi benim sıra. Sıra bende. Şimdi sıra.
Evet, sen de dön gel. Elif'i takip et. Evet ve burada parkurumuz bitti. Başka? Şurada da tırmanma yerleri var. Buradan tırmanabilirsin. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz yine.
Ben nasıl ineceğim? Oğlum nasıl ineceğim ben?
Arkanı dönüp ineceksin. Evet Elif çıkmak üzere. Oradan oraya geçebilecek misin? Çok zorlu bir parkurdu ve aferin sana ya. Bakalım. O kayboldun Elif neredesin? O yine aynı köprüye mi geldik? Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Şimdi tekrar bir tırmanma parkuru bulduk.
Geliyorum taş spider.
Bakalım. Bu zorlu tırmanma yerinden çıkabilecek miyiz?
Taş spider abi.
Hadi bakalım. Sıkı tutun ve aferin sana. Şimdi
Bana ya.
aynı şekilleri çıkarabilecek misin?
Evet.
Hepsi birden dönüyor. Ve Elif şifreye girdi. Şimdi kapı açıldı gidiyoruz. Ve denge oyununu da geçtikten sonra
Baba gitme.
sırada merdivenler var. Taht Oo, ne yapıyorsun? Yok kızım kirli değil.
Kırmızıdan.
Şimdi tekrar aynı parkuru çıkıyoruz. Orada basma yeri yok. Daha yukarıya basman gerekiyor. Hadi bakalım. Çok başarılı gidiyorsun. Ve aferin sana. Buradan çıktık bakalım Elif hangi kaydırağı seçecek?
Kaç balık var.
Tekrar köprüye gidiyoruz.
Evet. Anne.
Elini bir şey yok hemen ayağını içeri.
Şimdi denge halatındayız.
Çıkacak. Hadi.
Ah, parkur çıkarıldı bak.
Ve evet tak yerine. Ve Elif hangi kaydırağa gidiyor acaba? Kırmızı kaydırak. Kırmızı kaydıraktan kayıyoruz. Aferin sana. Şurada bir tane tırmanma halatı var. Bir de onu gösterelim mi?
Evet.
Tırmanabilir misin acaba?
Baba tırmanırım.
Bir bakalım tırmanabilecek. Ve şimdi tırmanma halatındayız. Bakalım Elif en tepeye kadar tırmanabilecek mi? Hadi bakalım. Ve
Bebek oyuncağı bu. Elif. Asal asal asal.
evet çok az kaldı. Ve en tepedesin.
Bak, bak şimdi baba.
Tamam. Oo tamam.
Hayır.
İnebilirsin artık korkuyorum. İnebilirsin. Yavaş yavaş dikkatli dikkatli iniyoruz. Merdivenden iner gibi. Hadi bakalım.
Ben de.
Evet Ahmet de geldi. Şimdi sırada Ahmet var. Tırman bakalım.
Bir tane daha tırmanırım.
Hadi bakalım Ahmet'le beraber bir de sen tırman. Teker teker çık Ahmet. Evet birer birer tırman. Tamam şimdi inelim. Tamam.
Aa, dur. Ben buradan inemem.
İnemez misin? Hoppa yakaladım seni. Tamam.
Elif'i geçtim.
Elif de indi.
Elif'i
Ve parkuru tamamladık arkadaşlar.
Ama ben arkadaşlar gelin bir de sizden.
Bir de merdivenden çıkalım.
Arkadaşlar ben
Hiç dümdüz merdivenden çıkmamıştık.
Elif önüne bak.
Bir de mavi kaydıraktan kay. Mavi kaydıraktan hiç kaymadın. Ahmet de geliyor arkandan. Hadi bakalım. Herkes mavi kaydırağa.
Ya ben buradan gitsem oraya ulaşırım da.
Allah. <laughs> Uçurdu Elif seni.
Oldu.
Şimdi gel ve parkuru tamamladık arkadaşlar. Salıncakta sallanma zamanı. Biz sallanıyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Ben sallanacağım. Bebekler.
Bay bay.
İnşallah.